Start verildi. Orta kulvarda 4 numaralı Proteus koşudaki liderliği aldı. Hemen dışına ise 3 numaralı Oppenheimer geldi. Ona yakaladı. İçlerine de 1 numaralı Altan geldi. 3 numaralı Oppenheimer önde şimdi, farkı da 1 boya kadar çıkardı. İçeride 1 numaralı Altan ikincilikte. 1 boy geride orta kulvarda 3. 5 numaralı Run for Hope girdi. 1,5 boy geride içeride 7 numaralı Maine Coon. Daha sonra orta kulvarda 4 numaralı Proteus yarım boy geride dışarıda. 6 numaralı Serbestan 5 boy geride 2 numaralı Ogibor sırasıyla son 800 metreye yaklaşılıyor. 3 numaralı Oppenheimer önde, 1 boy gerisinde orta kulvarda 5 numaralı Run for Hope yarım boy geride içeride 1 numaralı Altan, 2 boy geride orta kulvarda 4 numaralı Proteus, 2 boy geride içeride 1 numaralı Maine Coon. Daha sonra orta kulvarda 6 numaralı Serbestan sırasıyla viraj dönülmek üzere. 3 numaralı Oppenheimer farkı 3 boya kadar çıkardı. 5 numaralı Run for Hope yine ikincilikte içinde. 1 numaralı Altan şimdi ikinciliğe girdi. Üçüncülükte kaldı 5 numaralı Run for Hope. Daha sonra 4 numaralı Proteus sırasıyla son 400 metreye geliyor. Fark 5-6 boya kadar çıktı. 3 numaralı Oppenheimer önde. Orta kulvarda 1 numaralı Altan 2 boy kadar gerisinden dışarıdan. 4 numaralı Proteus'un atakları var. Son 200 metrede fark 3,5-4 boya kadar. İçeride 3 numaralı Oppenheimer önde, dışarıdan 4 numaralı Proteus farkı azaltıyor. İçinden de 1 numaralı Altan geliyor. Farklar azaldı. 4 numaralı Proteus geliyor. 3 numaralı Oppenheimer'ı yakalıyor. 4 numaralı Proteus koşuyu kazanıyor. 3 numaralı Oppenheimer ikinci, 1 numaralı Altan üçüncü, 6 numaralı Serbestan dördüncü, 5 numaralı Run for Hope da koşuyu 5. olarak bitirdi. 4 numaralı Proteus Gökhan Kocakaya ile 3. koşuyu kazandı.